Vallahi selam. Vallahi bayramın ikinci günü ben kendimi toparlayamadım. Baksanıza biraz saldım kendimi. Gerçekten nerede o eski bayramlar ya? Ben hatırlıyorum. <laughs> Bir gece önceden kıyafetlerimizi hazırlar, ayakkabılarımızı dışarı değil bayağı odanın içinde böyle temiz temiz tutardık. Çünkü ertesi gün giyilecek yani o. Ve sabahın köründe kalkmak çok önemliydi. Çünkü kalkmazsam babam aşırı bozuluyordu yani. Sabahın köründe kalkacağım, elini öpeceğim, bayramımızı kutlayacağız. Televizyon hep açık, bayram programları sürekli dönecek arkada. Ama şimdi nerede o eski bayramlar? Ne yapıyorum dünden beri? Yine giyindim, süslendim, oturdum penceremin önüne. Annemle FaceTime konuştum. Bugün ne yapıyorum? Rutin. Kalktım yine penceremin önüne geldim, oturdum. Ama dertliyim. Gerçekten. Çünkü otur otur ben yine düşünmeye başladım. Ya şu çok ilginç değil mi? Şu an gerçekten bir tarih yazılıyor ve şu an o tarih bayağı bizim üstümüze doğru yazılıyor. Ben ileride çocuğumun sağlığını bozar mıyım diye düşünüyorum. Ha neden diyeceksiniz? E ben işte anlatmayacak mıyım bu günleri? Şu çoluğuma, çocuğuma, torunlarıma. Diyeceğim ki çocuğum bak bir bayram düşün ki dört gün sokağa çıkma yasağı var ve o dört gün süresince bütün köprüler ücretsiz. Çocuğum bana soru sorar mı diye düşünüyorum sonra. Aslında sorsa iyi olur. Oradan anlarım ki benim çocuğumun hala zeka pırıltıları var. Sormazsa o da bizim gibi herhalde böyle sus pus evde oturan bir neslin çocuğu olduğunu kanıtlar nitelikte bir yaşam sürecek. Öyle ya, ben böyle bugün birazcık dertliyim. Sizinle paylaşayım dedim.